Sevgili Disket Kutusu takipçileri, bildiğiniz gibi Sony her türlü exclusive'ini PC'ye getirme yarışında Uncharted'a geldi sıra. Uncharted Legacy of Thieves Collection hem Uncharted 4 hem de Lost Legacy oyununu içeren şahane bir paket olarak ortaya çıktı. Ben de daha önce Uncharted tecrübe etmemiş bir PC oyuncusu olarak Berkan'ı seçtim Pikachu ve onun fikirlerini alalım istiyorum. Berkan Bey, nasıl buldunuz Uncharted'ı efendim? Bu arada sevgili arkadaşlar, kanalı beğeniyorsanız şuracıkta bir yerde abone ol butonu var. Ona bir tıklayıverin. Bakalım hayatınızda neler değişecek.
Abi daha önce seninle PlayStation 5'e remastered haliyle gelmişti. Zaten o paketin PC'ye gelmiş halini oynuyoruz biz, oynadık.
Evet.
Daha önce de yine kanalımızda ilk 10 dakikasını yapmıştık. Bizzat bu paketin. Ben PC'de tabii ki deneyimledim. O zaman da söylemiştim gerçi. Sony'nin en az merak ettiğim exclusive oyunu bu olabilir. Çünkü ben bu kadar çok lineer yapıda, işte başı sonu tahmin edilebilir oyun yapısını çok sevmiyorum. Yani sıkıldım artık. Çok aradığım bir tür değil. Tabii ki bunu çok kalite, çok üst düzey yaptığın zaman oynayabiliyorsun. Çok keyifle de oynuyorsun. Uncharted 4 Thief's End ana oyun. Bu da böyle bir oyun. Tabii ki başı sonu belli de olsa, lineer de olsa çok iyi doldurulmuş, detaylarıyla göz dolduran müthiş bir üst kalite bir yapım diyebiliriz kısacası. Tabii PC'deki deneyiminden yine bahsedeceğim. Daha önce çok eleştirilmiştim. Efendime söyleyeyim. Niye mouse, klavye, ses görüntün gitti abi?
Evet. Evet, mikrofona basacağımı kameraya bastım.
Heh, pardon.
Bir yandan.
Tamam. Niye bu kadar...
Mouse klavyeye çok odaklandın Spider-Man'de diye çok eleştirilmiştim.
Evet. Çok eleştirilmiştim ama şimdi yine bir bahsedeceğim kısımlar olacak bununla ilgili. Sonuçta ben burada çünkü bu oyunun bu aygıtlarla deneyimini paylaşmak istiyorum. Kontrolcüyle deneyimi belli zaten. Yani çok artık tekrar etmenin anlamı yok. Ya bu oyunun da shooting mekanikleri var bildiğin üzere abi. O shooting mekanikleri olduğu zaman da tabii ki klavye fare de ön plana çıkması gerekiyor.
Hı.
Benim tek eleştirim buradaki shooting'i zorlaştırmak amacıyla yani aim'i biraz garip tasarlamışlar. Yani aim aldırmıyor gibi bir şey. Ben bunun bu arada bir hata olabileceğini, yani bir yamayla da düzeltilebileceğini de açıkçası düşünüyorum.
Evet, ya PS4'te aim assist kapalıysa çok zor hayatta kalıyordun. Çok ağır vuruyordu düşmanlar özellikle üst zorluk seviyesinde. Aim assist açık oynuyordun ister istemez. Onun da belli seviyeleri vardı yani açık kapalı değil de az assist, çok destek, işte sonuna kadar destek gibi seçenekleri vardı. Ondan sonra o da PC'de de var ama
Burada da var. PC'de de var. PC zaten aslında şöyle bir şey. PC'de olmasına gerek yok aslında. Yani bu niye konulmuş?
Hı.
Oyun muhtemelen tasarlanırken zaten o vuruş şeyi biraz zor tasarlanmış.
Hı hı.
Ve gamepad'le oynanacağı düşünerek tasarlandığı için de nasıl olsa aim'le bu işi kotarıyoruz diye düşünmüşler. Ancak aim'i fulllediğin zaman oyun çok kolaylaşıyor. Özellikle bilgisayarda oynadığın zaman iyice bariz bir şey oluyor. Yani direkt her şeyi kendisi sırayla geziyor. Ekranda vurulabilir her şeye geziyor. Yani vurulabilir variller falan var. Onlara da geziyor. Yani arada her şeyi patlatıyorsun farkında olmadan. Çok şeyi perçinliyor deneyimi.
Dolayısıyla ben full kapattım. Ama bu sefer de dediğin gibi abi fareyle oynamama rağmen, yani benim eleştirim bu zaten. Yani fare bu konuda biraz da hassas olması lazım. Daha rahat aim alman lazım. Bana aldırtmıyordu. Zaten aim alma sistemi de garip. Parantez açıyor. O iki parantezin arasında da bir aim noktacığı var. O böyle geziyor silah teptikçe. Yani böyle garip bir
Öyle bir şey hatırlamıyorum ya. Gerçi oyun çıkalı da 6-7 sene oldu ama.
video. Evet, onu da şimdi değineceğiz. Yani bir tek şeyim buydu benim. Yani oyundan yana söyleyebileceğim. Ama onun dışında bilgisayar deneyimi açısından çok iyi bir port. Zaten Sony bu işi çözdü. Optimizasyonu harika. Oyununda FSR, DLSS hepsi var. Buna rağmen DLSS kapalı. Bende RTX 3060 Ti var. Hani DLSS'ten faydalanabiliyorum. FSR'dan herkes faydalanabiliyor. Sadece AMD grafik kartı kullananlar değil. İkisini de destekliyor. Ben DLSS falan kapalıyken 100 FPS alabildim oyundan. Ortalama değerlerden bahsediyorum ki bu oyun çok yüksek FPS gerektirmeyen bir oyun. Buna rağmen alıyorsunuz. Yani 60'a falan kitleseniz çok rahat oynarsınız. Onun dışında bir ray tracing, işte ışın izleme gibi teknolojilerden söz edilmemiş ama oyunun grafikleri inanılmaz iyi. Yani 2016 yılında çıkmış bir oyun kesinlikle demezsin. Tabii ki remastered unsurları var. Yani yenilenmiş şeyler var ama yani ben bu oyunun ilk çıktığı zamanını da az çok hatırlıyorum. O zaman da zaten grafikleriyle ve her şeyden daha çok dikkatimi çeken de çok iyi fizik motoruna sahip. Yani birçok objenin hareket etmesi, ip ile sallanırken ki işte hareketler, her şey çok gerçekçi.
Toprak kayması falan böyle fış diye bir mermi sıkıyorsun. Toprak yavaşça üstüne önüne kata kata kaymaya devam ediyor aşağıya falan. İnanılmaz çılgın detaylar zaten Naughty Dog'un alameti farikası.
Aynen öyle. Mesela bir topraklı şeyden kayıyorsun böyle. Orada yanındaki kayalar, kaya parçaları patır kütür patır kütür dağılıyor. Yani hani böyle her şeyi ince detayını düşünmüşler. İşte küçük bir jiple gezdiğimiz bir arazilik alan var. Yine bölümlerden bir tanesi o. O bölümde mesela detaylar inanılmaz iyi. Yani 4x4 bir jiple safari alanında nasıl bir deneyim elde ederdinizi adamlar iyi çalışmışlar ve bunu yansıtmayı da başarmışlar. Çok keyif alarak oynadım. Halen daha da oynuyorum. Dediğim gibi yani oyun detay harikası. İşte kalite anlamında çok üst düzey. Port anlamında da çok iyi. PC'ye çok iyi aktarılmış. Böyle yani hani genel teknik anlamdaki değerlendirmelerim.
Peki şey nasıl abi? Yani Uncharted sonuçta karakterleriyle ön plana çıkan bir şey. Bence hani Uncharted'ın oyun hikayesi çok da etkileyici değildir. Hatta hatırlamakta güçlük çekiyorum ama sinematik sekansları, işte bir tren sekansı vardır Uncharted 2'de çığır açmıştır falan filan. Sinematik sekansları, karakterleri, diyalogları, görsel detayları, animasyon detayları, dövüş sisteminin akıcılığıyla ön plandadır. Buradaki tabii karakterlerle daha önce 3 oyunluk bir bağ ıskalandığı için, olmadığı için bu oyunlar PC'de. Burada bir kopukluk hissettin mi sen? Yani direkt Palas Pandras Uncharted 4'e girince lan ne oluyoruz modu 10 oldu mu?
Abi tam olarak öyle oldu. Zaten oyunun en çok hani oyuncunun hoşuna gidecek ve kendini ön plana koyduğu noktalarından bir tanesi senaryo takibi. Çünkü bir senaryo oyunu bu. Lineer, başı sonu işte özellikle düşünülmüş bir hikaye oyunu. Dolayısıyla da bu hikayeye bir empati duymanız gerekiyor. Empati duymanızı gerektirecek unsurlar var çünkü. Bir ana karakter var, işte karizmatik yapısıyla, yetenekleriyle ön plana çıkıyor.
Bunun işte bir takım arkadaşlarıyla, dostlarıyla, ailesiyle ilişkisi var. Bu ilişkilerin ortasına giriyorsun. Dolayısıyla hiçbir şey neredeyse bilmiyorsun. Empati kurmakta da zorluk çekiyorsun. Dördüncü oyunu oynayan, yani direkt olarak bir PC oyuncusu, daha önce hiç Uncharted'ı oynamamış biri olarak konuşuyorum.
Hı hı.
Bu şekilde olacaklar için bu biraz sıkıntı. Yani tabii ki ben Nathan Drake'i sağda solda gördüm. Yani PlayStation'ın en önemli markası bu.
Yani sağda solda görmek değil tabii burada şey olan, yani bir milyonlarca PC oyuncusu direkt bu oyunla tanışacak.
Evet.
Yani koca serinin en son oyunuyla ve yenisinin çıkıp çıkmayacağı belli değil. Bence çıkmayacaktır. En son oyuna atıyorsun milleti, şey gibi Star Wars Episode 3'ü veriyorsun millete. Aa bak Star Wars bu diye şey yapıyorsun. Empati kuramazsın tabii hikayeyle, karakterlerle falan.
Aynen öyle. Buradaki durumun sıkıntılardan bir tanesi bu. Ben de açıkçası bunu birazcık yaşadım. Ama tabii buna rağmen yine de o bahsettiğin o sinematik deneyimin aktarılması açısından oyun çok iyi. Mesela birçok noktada ben oyunda mıyım yoksa o bir ara sahne mi ayırt etmekte zorluk çekip aa ben meğerse ben oynuyormuşum dediğim sekanslar oldu. Özellikle kovalamaca aksiyon sahneleri var. Buralarda işte belli tuşlara basarak sekansı devam ettirmen gerekiyor. Halbuki devam ettirmen gerektiğini sana söylemiyor. Yani herhangi bir yerde bir pop-up bir uyarı çıkmıyor.
Hmm.
Belki oynadığım zorluk ayarıyla da doğru orantılıdır.
Olabilir. Yani o göstergeler yavaş yavaş kaybolur.
Kaybolur.
Naughty Dog, daha doğrusu Sony oyunlarında hep erişilebilirlik, yani accessibility option'ları remastered'larda özellikle çok aşırı şey geldiği için oyunun zorluğunu açtığında o şey azalmış olabilir. Hani oyunu kolaylaştıracak seçenekler azalmış olabilir.
Aynen. Dolayısıyla da ben çoğu zaman o şeyi yaşadım yani. Acaba hala izliyor muyum? Basmam mı gerekiyor? Oyun en başta zaten bir dövüş sistemini sana bir kere bir öğretti. Yani daha doğrusu bana bir kere bir öğretti. İki tuş. İşte counter edeyim bir de vurayım. Dolayısıyla ondan sonraki sekanslarda anlayamıyorsun yani oyuna geçtiğini. Orada tahmin etmen lazım. Ha şimdi benim savunma yapmamı istiyormuş. O zaman savunmaya basayım.
Hı hı.
İşte aa şimdi saldırmam gerekiyor. Saldırayım. Mesela işte bir hatırlar mısın bilmiyorum. Bir şey sahnesi var. Böyle araçlarla takip sahnesi var. Bayağı bir Nathan ondan ona ondan ona atlıyor.
Tabii.
İkonik olmuş yani. Hani o oradaki birçok şeyi senin yapman gerektiğini ben mesela çok geç anladım. Yani mesela ilk defa şey görmüştüm. Bir yere gidildiği için şey zannettim. Bir yerde bu yol bitecek zannettim. Meğerse bulunduğum araç hep patlıyormuş. Benim değiştirmem lazımmış falan. Yanıma gelen herkesi patlattığım için geçecek araba bulamadım mesela.
Aynen.
Onu idrak etmem falan birazcık sürdü. Ama çok güzel düşünülmüş sekanslar yani. Daha önce mesela başka bir oyunda örneğini pek görmemiştim. Genelde o script'tir.
Tabii dediğim gibi yani.
Yani o bir böyle akar akar bir yerde biter o yolculuk. O yüzden şey davranırsın. Rahat davranırsın. Tamam ben bu arabada devam ediyorum. Halbuki senden şey istiyor. Hayır abi bulunduğun araba da zarar görüyor şimdi. Bu da patlayabilir. Diğerine geçmen lazım falan. Onu da söylemiyor. Dolayısıyla senin şey yapman lazım o an. O aklı yürütmen gerekiyor. Bu sekans böyle sekanslarla dolu. Bunlar çok hoşuma gitti.
Türkçe dublajı nasıl buldun? Beğendin mi?
Abi Türkçe dublaj da harika. Gerçekten yani Türkçe dublaj en son herhalde Crysis'i mi ne oynamışımdır? Crysis'leri hatırlıyorum yani.
Bir dakika, Spider-Man Türkçe dublajlı değildi.
Dublaj yok.
Last of Us henüz PC'ye çıkmadı.
Evet. Yok.
Days Gone'da yok muydu dublaj?
Yok. Days Gone'ın yok.
Spider'da yoktu.
Evet. Aa, hakikaten sen o zaman tabii sen konsolcu olmadığın için çok dikkat ediyor işte Sony.
Dublaj, evet. Aynen. Daha doğrusu ediyordu. Şimdi artık onlar da herhalde anladığım kadarıyla Türkiye'deki artık fiyatların yükselmesi midir nedir? Şeyi kaldırmadığı için son oyunlarda.
Maliyetler, şunlar bunlar biraz kısıldı. Sadece altyazıyla şu anda idare ediyoruz ama mesela Last of Us Remake dublajla geldi şeye, PS5'e, muhtemelen şeye de, PC'ye de dublajla gelecek.
Yo yo, tabii tabii, bu geldiğine göre elbette ki bu zaten yani çıkarmanın bir anlamı yok. Yani yapılmış o hazır bir şey. Yani <clears throat> dolayısıyla dublajı çok güzel çünkü profesyonel yapılmış, çok profesyonel yapılmış bir dublaj. Hani hiçbir masraftan kaçmayıp en iyi seslendirmenlerle çalışmışlar.
Hı.
Ondan sonra ve karakterlere uygun seslendirmeler seslendirmenler.
Okan Yalabık'tı galiba Nathan'ı seslendiren.
Aynen. Aynen, çok güzel uyumuş. Harika da ruh katarak oynamış. Yine bu da önemli bir şey mesela. Ruh katmadan oynandığı zaman çok belli oluyor. Yani cümlenin hani söylenişi vardır ya, nerede neyi söylediği çok önemli.
Evet.
Mesela bu çok dikkat edilmiş. Belli ki sahneleri ya izleyerek kayıt almışlar. Çünkü mesela Crysis'in eksilerinden biri oydu dublajlarında. Bazı şeyler hiç sahnenin ruhuna uymayacak ses tonuyla.
Orada bir de şey vardı, seslendirme ekibini yöneten benim eski arkadaşlarımdan biri Serhat Bekdemir, kulakları çınlasın. Araya karakterlerden biri, Chico muydu ismi?
Evet, o meşhurdu.
Laz şivesi çakmışlardı.
Lazca konu.
Madem bu Hispanik konuşuyor, biz de Laz şivesi çakalım.
Evet, Laz şivesi.
Çok zaten işte şey kardeşler, yerli kardeşler Giresunlu oldukları için çok dumura uğramıştım.
Giresunlu.
Komik gelmişti. Ben normalde o kadar uyumsuz şeylerden kıl kaparım ama acayip gülmüştüm hakikaten.
Evet, o bir komikti ama dediğin gibi işte mesela alakasız bir şeydi. Yani neyse, o çok önemli değil. Karakterin etkisi yoktu çok fazla. Yani onun öyle konuşmasında bir anlamı yoktu. O öyle değil mesela. Söylemeye çalıştığım aslında o değil zaten. Benim söylemeye çalıştığım normal hani mesela söylenmesi gereken şeyin o duruma göre ses tonuyla söylenmesi lazım. Crysis'te bazı sekansların böyle olduğunu görebilirsin yani geri dönüp baktığın zaman abi. Yani o sahnenin ses tonu o değil. Hani cümleyi almış okumuş yani adam.
Hı hı.
Belli ki adama nasıl bir sahnede olduğunu söylemeden çekmişler onu.
Evet.
Böyle ufak tefek şeyleri vardı. Dublajların genelinde de olabiliyor bu. Filmlerde de olabiliyor.
Evet.
Ondan sonra buna rağmen iyiydi yani.
Çok alakasız bir şey söyleyeceğim ben yine. Spider-Man'de şeyi fark ettin mi? Spidey bir çatıdaysa veya yerdeyse farklı bir ses tonuyla konuşuyor. Uçarken farklı ses tonuyla aynı kelimeleri şey yapıyor. Yani senin ne zaman uçacağın, ne zaman uçacağın belli olmadığı için iki kere şey yapmışlar.
Hmm.
Uçarken daha bağıra bağıra, daha nefes nefese söylüyor.
Doğru doğru. Doğru.
Yani iki kere kaydetmişlerdi orada. Psikopatlık.
Doğru.
Ben ikinci oynayışımda fark ettim bunu.
İşte Sony oyunlarının, exclusive oyunlarının en büyük şeyi bu detaylar abi. Yani her şey düşünülerek tasarlanıyor bu oyunlar. O yüzden de hani bu anlamda ben bu oyunların hepsini birbirinden güzel yani beğendim. Days Gone'ından Horizon'a kadar hepsini çok sevdim. Ama içlerinde Uncharted benim en az merak ettiğim.
En az beklediğim.
Evet, en az beklediğim. Çünkü oyun tarzı olsun, dördüncü oyunuyla geliyor olması olsun. Bu da benim için yine handikaptı. Çok heyecanlandırmamıştı.
Biraz nispeten beklediğim gibi oldu. Yani sürpriz yok. Evet, beklediğim gibi kaliteli, çok üst düzey ama mesela ben bu inceleme dahilinde bitirdikten sonra bir daha özellikle bu oyunudur oynayayım demem. Benim en azından kişisel olarak şeyim bu oyuna karşı. Ama detaylarının hakkını vermek lazım. Evet, vermek lazım. Birazcık da Tomb Raider'a benziyor dedikleri için Tomb Raider gibi daha böyle serbest gezintisi olabilen, daha böyle keşif hissinin perçinlendiği, sebep sonuç ilişkisinin daha fazla olduğu bir dünyası olduğunu sanıyordum ama hiç öyle değil. Çok daha düz, lineer akan, hiç hemen hemen şeyin olmadığı, alternatif yolların, rotaların aslında var ama çok yalancı rotalar bunlar.
Değil.
Yani aynı yere gideceksin de işte buradan şuradan git. Hiçbir farklılığı neredeyse olmayan. Sadece böyle bir oyun. Dolayısıyla Tomb Raider'a çok benzeyen yanları şu. Mekanik olarak birbirleri, yani Tomb Raider muhtemelen Uncharted'dan birçok şeyi almış. Çünkü daha eski bir seri bu. Yani son Tomb Raider'dan söz ediyorum bu arada.
Tabii tabii.
İnsanlar şey demesinler, Tomb Raider gibi
Tomb Raider'ın yok olduğu bir, yani son üçlemeye gelene kadar yok olduğu bir dönemde çıktı Uncharted.
çıktı Uncharted. Ve bazı ses tonlarının, işte hazine bulduğunda çalan sesin, işte bir yerden bir yere geçerken gelen ses efektlerinin Tomb Raider'da inanılmaz benzerlik şey yaptığını açıkçası fark ettim. Bu tarafta evet benziyor. Bir oyun yapısı olarak evet benziyor, kıyaslanabilir. Ama aslında Tomb Raider daha açık dünya. Herhalde Bahar. <laughs>
Sandalye kaçıyor. Kameraya sokmaya çalışıyorum. Kaçıyor. Sandalye çıktı, o kitaplığı kurcalıyor o tarafta.
Aha. Yani dediğim gibi bu Tomb Raider severlerin hoşuna gidecek ama aynı zamanda çok daha lineer olduğunu bilerek hani önden hani oyunu satın alacakları için bu şekilde bilmeleri gerekiyor yani.
Ve düştü. Evet. Bahar Hanım, ne hissediyorsunuz? <laughs> Gülüyor. O yüzden şey yapmaya çalışıyorum. Onu kucağıma almaya çalışıyorum. Düştü şeyden, merdivenden. Ay şeyden, sandalyeden. Neyse. Peki şöyle bir şey diyelim abi. Yani oyunun fiyatı 329'dan 499'a çıktı bir gecede. 500 lira diyelim. Oyunu kim alsın şu anki fiyatından? Kim indirim beklesin veya hiç almasın?
Tomb Raider tarzı oyunu seven herkese ben bu oyunu bu fiyatıyla bile tavsiye ederim. Oyunun en az benim baktığım kadarıyla işte 20 saat üzeri 30 saat ki ikinci oyundan hiç bahsetmiyoruz. Aynı yani bunlar standalone olarak zaten zamanında çıkmış. Yanında birlikte gelen Lost Legacy kayıp.
Zamanında tabii tabii. Lost Legacy ayrı bir şey olarak, oyun olarak çıkmıştı zamanında.
Evet, Kayıp Miras oyunun, yani bu bir collection dolayısıyla ikisini birlikte alıyorsunuz. Toplamda bir hayli uzun bir oyun zamanı ediyor. Böyle bu şekilde baktığımız zaman. Oyun da güzel olduğu için yine halen daha bu paranın, yani şu anki piyasa şartları normlarını ele alarak konuşuyorum tabii ki. Tabii ki 329 lira çok daha iyi bir fiyattı. Ama şimdi bize öyle bir şey yaptılar ki direkt sıtmaya razı eder hale getirdiler.
Yes.
500 lirayı ben yani Tomb Raider severlere ve Uncharted'ı çok merak edenlere, yani bu oyun türünü iyi anlamaları lazım, idrak etmeleri lazım.
Uncharted 1, 2, 3'ü hiç oynamamış adamlara da tavsiye ediyor musun 500 lirada? Yani bir yabancılık çekecekler çünkü.
Bu oyun Evet, bu oyun türünü seviyorlarsa okey. Ama sırf Uncharted diye, ya bu güzel oyunmuş, herkes güzel diyormuş diyerek bu oyuna giremezler. Çok da tavsiye etmem zaten. Yani Sony'nin diğer oyunları gibi havada kapın diyeceğim bir oyun değil bu. Biraz daha böyle şey kalıyor yani dördüncü oyunuyla gelen, işte efendim daha niş kitleye hitap eden, lineer yapılı.
Okay.
Zaten son zamlarla birlikte insanlar aldıkları oyunu saatlerce tüketmek, saatlerce dindikleyebilmek istiyorlar. Bu öyle bir oyun değil pek. Yani biraz daha klasik kafalı bir oyun.
Dindiklemek ne demek Berkan Bey?
Dindiklemek, <laughs> didiklemek.
<chuckles> Anlamadım ben de hakikaten, o yüzden soruyorum. Kastamonu şivesi mi acaba diye.
Ya didiklemek diyecektim, dindiklemek dedim.
<chuckles>
İnciklemekle didiklemeyi ben orada şey...
Güzel ama bak orada harmanlayın bir cümleyi, iki kelimeyi.
Yani bu şekilde tavsiye edebilirim ama keşke 329 lirada kalsaydı. Tam fiyatıydı yani şu piyasanın Uncharted 4 fiyatı 329, 350 falandı. 500 biraz çok oluyor.
Evet, biraz Aynen, aynen.
Yani ne desen linçleyecekler, anladın mı?
Peki, yani, bunlar hemen alacaklar. İndirim bekleyenler ne kadar indirim olunca, yani, aklında şüphe olanlara, şey yaparsın, tavsiye edersin?
Ya eski fiyatına doğru sarktığı zaman ki bence çok uzun sürmez. Ya geri çekerler bunu 6 ay sonra o fiyata.
Hı hı.
Çünkü yani dediğim gibi Steam kitlesinin hani doyduktan sonra bir yerde satışlar duracaktır bu tarz oyunlarda. Genelde bunlar erken indirim alırlar. Bence onu beklesinler. Ama 500 lirayı da şu söylediğim kitle alabilir. Tomb Raider sever ve bu tip oyunları seven insan. Yani lineer oyun arayan, hikayeli oyun arayana ilaç. Çok güzel o anlamda yani.
Hı hı.
500 liraya değer. Evet abi, yani genel olarak oyunla ilgili söyleyeceklerim 3 aşağı 5 yukarı bunlar. Yani oyunun üzerine çok da hani konuşmanın bir manası yok. 2016 yılında çıkmış bir oyun neticede. PC'ye yeni geliyor. Evet yani halen daha 2016 yılında çıkmış falan demeyecek kadar iyi. Çok iyi zaten.
Tabii canım.
Remastered ederek de daha da iyi hale getirmişler. Her şeyiyle harika, harikulade bir oyun. Ama üzerine çok da fazla konuşacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bence söyleyeceklerimi söyledik. Özellikle PC tarafında nasıl olduğunu, teknik anlamda da yine hakeza işte anlatmaya çalıştım. Yine sorusu olan, merak edildiği şeyler olanlar olursa aşağı yorumlara yazabilirler. Bir sonraki videoda o zaman görüşürüz.
Görüşürüz. Bu aralar videolar biraz sık gelecek çünkü yoğun bir döneme girdik biliyorsunuz. Eğer sağlığımız, sıhhatimiz, Allah izin verdiyse her gün bir video çıkmaya çalışacağız hafta sonları hariç. O yüzden her gün kanalı da ziyaret etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.